Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mehmet Hoca. Bugün polinomlarda bölmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Polinomlarda bölmenin ilk kısmını halletmiştik. X eksi a ile bölümünden kalanı. Şimdi polinomun herhangi bir px polinomunun x eksi a çarpı x eksi b, yani ikinci dereceden bir ifadeye bölümünden elde edilen kalanı bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bir polinom ikinci dereceden bir ifadeye bölünürse kalan daima mx artı n şeklinde, yani birinci dereceden olacak. Buradaki m 0 olabilir, sadece sabit sayı da olabilir ama mx artı n şeklinde olacak. Bu formatımızda da ne yapacağız? Buradaki mx artı n'i bulabilmek için x eksi a ve x eksi b'yi 0 yapan değerlere bakacağız. Yani x eksi a'yı 0 yapan değeri ki bu x eşittir a. Polinomda yerine yazarsak PA şuna eşit olacak. M çarpı A artı N. Çünkü burada A'yı yazdığımızda bu çarpan ve bölüm bölenle bölüm birbirini götürecek arkadaşlar. X eksi B'yi de yine 0'a eşitlediğimizde x eşittir B. Buradan da PB polinomumuz M çarpı B artı N olacak. Bu iki tane iki bilinmeyenli denklemi taraf tarafa yok etme metoduyla çözüp kalanı bulacağız arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili iki örneğimiz var. Bunları size gösterelim. Px polinomunun x eksi x ile bölümünden kalan 2'ymiş. X ile bölümünden öncesini 0'a eşitliyorduk arkadaşlar. Yani burada P eşit P0'ı direkt 2 vermiş. X artı 2 ile bölümünden kalan x artı 2'yi 0'a eşitlediğimizde de x eksi 2 olacak. Yani p eksi 2'yi de soru bize 4 olarak vermiş. Bu iki bilgiyi kullanacağız. Bakın olduğuna göre diyor x kare artı 2x ile bölümünden. Zaten ben bunu x parantezine alsam x çarpı x artı 2 olacak. Yani bunları 0 yapan değerler neler arkadaşlar? Biri 0, biri de eksi 2. Yani benim kalan dediğimiz şey px'im mx artı n'e direkt eşittir diyebilirim. Ki buradan p0'ı hemen bulalım. P0 ne olur arkadaşlar? X yerine 0 yaparsak n, yani n'i 2 bulduk. P eksi 2 de arkadaşlar eksi 2m artı n eşittir 4. N'yi 2 bulduk, yerine yazarsak n'yi 2. 2'yi de sol sağ tarafa atarsak eksi 2m eşittir 2. M'yi de buradan eksi 1 olarak bulurum arkadaşlar. Haliyle kalan ne olmuş oluyor buradan? Eksi 1x, yani eksi x artı 2 olarak bulunacak. Bir yerde işlem hatası yapmadıysam cevabımız Edirne oldu. Diğer soru tipimiz de benzeri zaten arkadaşlar. Sadece sayılar değişecektir. Gördüğünüz üzere. Şimdi px artı 2 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 6'ymış. X yerine 3 yazarsak arkadaşlar bu polinomda P5'i soru bize ne vermiş oldu aslında? 6.
P2x artı 1 polinomunun x artı 1 ile burada x yerine eksi 1 yazarsak, eksi 1 yazdığımda arkadaşlar p eksi 1'in de ben 8 olduğunu buldum. Bu iki bilgiyi yüksek ihtimal kullanacağız. Bakalım x kare eksi 4x eksi 5 polinomuna. Bunu çarpanlara ayırmaya kalkarsak x, x eksi 5'e artı 1 gelecektir. Ki bunları sıfırlayan polinom değerlerimiz de 5 ve eksi 1 oluyor arkadaşlar. Ki yukarıda kullanacağımız bilgiler. O zaman benim px polinomum mx artı n'e eşit. Ki buradan p5'i bulalım ilk. P5 ne olur? 5m artı n eşittir 6 oldu arkadaşlar. Hemen altına p eksi 1'i de yazıyorum. P eksi 1'de eksi m artı n eşittir 8. Yok etme metoduyla bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak ne oluyor arkadaşlar? Bura 5m, buradan da 1m geldi, 6m, n'ler birbirini götürdü. 6 eksi 8'den eksi 2 geldi. M'yi de buradan eksi 2 bölü 6'dan eksi 1 bölü 3 buldum. Katsayımızın eksi 1 bölü 3 olacağı tek şık var gerçi ama arkadaşlar biz yine n'yi de bulalım. N'yi de ister burada ister burada bulabilirsiniz, hiç fark etmez. Ben burada yazacağım. Eksi 5 bölü 3 artı n eşittir 6'ymış. Buradan da n'yi 6 artı 5 bölü 3 olarak buluruz. 3 kere 6 18, 5 daha 23 bölü 3 oldu arkadaşlar n'imizde. O halde kalanımız eksi 1 bölü 3x artı 23 bölü 3 şeklinde olacaktır. O da C seçeneği geldi arkadaşlar. Şimdi geldim bir başka soru tipimize. Bu soru tiplerinde ise arkadaşlar ne yapıyorduk? İle bölümünden kalanını direkt 0'a eşitliyorduk. Bakın burada x kare artı 1'i 0'a eşitledikten sonra x kare eşittir eksi 1 diyeceğiz. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten x kare eksi 1'e eşit olamaz normal şartlarda biliyorsunuz. Sadece x kare gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Nasıl olacak o da? Px eşittir x üzeri 19. X karenin 9. kuvveti yazsam 18 yapar. Çarpı x üzeri 1 derim arkadaşlar. Ardından eksi 2 çarpı x üzeri 2'nin 9. kuvveti derim. Ardından da arkadaşlar x karenin küpü yazarım buraya. Eksi x karenin karesi çarpı x artı 4 diye burayı düzenleyebilirim. X kare gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Eksi 1'in 9. kuvveti çarpı x. Eksi 2 çarpı eksi 1'in 9. kuvveti artı eksi 1'in küpü eksi eksi 1'in karesi çarpı x artı 4. Sonra düzenlememizi yapacağız arkadaşlar. Eksi 1'in yani eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1'di. Buradan eksi x geldi. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1 artı 2. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1. Önünde eksi olduğu için eksi x artı 4 olarak bulduk. Buradan da eksi x eksi x eksi 2x artı 4 artı 2 6 1 çıktı artı 5 olarak buldum arkadaşlar cevabı.
Bu şekilde soru tiplerimizi kaçırmayalım lütfen. Şimdi farklı sorularımız var. Onlara bakalım. 3. dereceden px polinomu x kare eksi 9 ve x kare eksi x eksi 6 ile polinomları ile tam bölünebilmekteymiş arkadaşlar. Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 12 olduğuna göre P1 kaçtır diyor. Şimdi öncelikle x artı 1 ile bölümünden kalanı yazalım. Yani bizim p eksi 1'in 12 olduğunu soru bize vermiş. Şimdi bunları çarpanlara ayırmaya kalkarsak arkadaşlar bu x eksi 3 x artı 3. Bu ise çarpanlara ayırırsak eksi 3'e artı 2 olduğundan x eksi 3 x artı 2. X eksi 3 çarpanımız zaten yer aldığı için 3. dereceden de olduğundan o zaman benim px polinomum a çarpı x eksi 3, x artı 3 ve x artı 2 olacaktır. X eksi 3 2 tane olduğu için birini aldım ki 3. dereceden dediği için de 3 tane kök bulduk gördüğünüz üzere. Şimdi buradan p eksi 1'i yerine yazıp 12'ye eşitleyip a'yı bulacağız arkadaşlar. P eksi 1 eşittir a çarpı eksi 4, 2 ve 1 oldu arkadaşlar. Bu da kaça eşit olmuş oldu? 12'ye. Bakalım bir işlem hatası yaptık mı? Oralar sıkıntı olmasın. Eksi 4, 2 ve 1 oldu arkadaşlar. Doğru gittik. 8. O zaman a dediğimiz sayı 12 bölü 8'den, o da eksi 4'e böldüğümüzde 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Şimdi o halde P1'i buluyorum. P1 eşittir eksi 3 bölü 2 çarpı 1 yazdığımızda eksi 2, 1 yazdığımızda 4 ve 1 yazdığımızda 3 oldu arkadaşlar. Şunlar şöyle sadeleştirdim. Eksi eksiyi götürdü artı. 4 kere 3 12, 12 kere 3'ten de cevabı 36 olarak buldum arkadaşlar. Geldim bir diğer sorumuza. Üçüncü dereceden ve baş katsayısını 1 vermiş. Demek ki A katsayımız şuradaki sorudaki gibi 1. Bakın 3 tane de polinom verilmiş ama neye eşitmiş? 7'ye. O zaman şöyle yapacağız. Bu 1, 3 ve 5 polinomun kökleridir. Px'i şöyle yazıyorum arkadaşlar. X eksi 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5. Bunların her birini yazdığımızda 7 sayısı geleceği için artı 7'yi ilave ediyorum buraya arkadaşlar. Polinomumuzu bulduk. Baş katsayısını da 1 verdiği için 1 buraya yazsanız da olur, yazmasanız da. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan. Yani bize neyi soruyor arkadaşlar soru? P2. X gördüğümüz yere 2 yazıp soruyu bitiriyoruz. P2 eşittir 2 eksi 1 1, 2 eksi 3 eksi 1, 2 eksi 5 eksi 3 artı 7. Buradan da bu 3 artı 7'den ne gelmiş oluyor arkadaşlar? 10 cevabına ulaşmış oluyoruz. Geçtim aynı standartta bir sorumuza. 3. dereceden baş katsayısı yine 1 olan reel katsayılı px polinomu için bakın 3 tane polinom vermiş ama bu sefer polinomlar neye eşit? 2'ye, 4'e ve 6'ya. Şimdi ben bu px polinomunu şöyle yazabilirim.
3 tane polinom verdiği için x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 artı ne yazacağım? P1'de bakın 2 katı gelmiş 2. P2'de 2 katı gelmiş 4. P3'te 2 katı gelmiş 6. O zaman ben kalana artı 2x yazsam yanlış olmaz arkadaşlar. 1 yazdığımızda 2, 2 yazdığımızda 4, 3 yazdığımızda 6 gelecektir. Bakın yine baş katsayı 1 olduğu için yazmama gerek yok. P4'ü bulacağım. Buradaki kritik yer şurayı uygulayabilmekte arkadaşlar. P4 ne olur buradan? 4 eksi 1 3, 4 eksi 2 2, 4 eksi 3 de 1 oldu arkadaşlar. Artı 4 kere 2'den de 8. Buradan da 6 artı 8'den cevabı 14 olarak buluyorum arkadaşlar. İlk sayfamız bu şekildeydi. Geçelim ikinci sayfaya. Şimdi reel katsayılı diyor arkadaşlar. Baş katsayısı yine 1 olan 4. dereceden diyor. Burayı unutmayalım. Px polinomu için Px P eksi x'e eşittir diyor. Yani çift fonksiyondur demeye getiriyor bir nevi. Veyahut da atıyorum P2 P eksi 2 polinomuna da eşittir diye düşünebiliriz. Ki orada bakın aşağıda P2 ile P3'ü 0 vermiş. O zaman ben bunun P eksi 2 ile P eksi 3'ünün de birbirine eşit olduğunu şu yukarıdaki bilgiden söyleyebilirim. O zaman benim polinomum şu şekilde olur arkadaşlar. Uzun uzun yazmak gerekirse x eksi 2, x eksi 3, x artı 2, x artı 3. Ki buradan bakın bunları iki kare farkıyla düzenlersem x kare eksi 4 ve x kare eksi 9 gelir. Bunun çift fonksiyon olduğunu söyledik. Bakın hepsi çift dereceli zaten ifadeler. Sabit sayı da çift dereceli, onu unutmayalım. Bize ne soruyor? Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden. Yani bize p eksi 1'in ne olduğunu sormuş arkadaşlar. O zaman p eksi 1 ne oluyor? Eksi 1'in karesi 1, 1 eksi 4, 1 eksi 9. Yani eksi 3 çarpı eksi 8'den cevabı 24 olarak buldum. Geldim diğer bir sorumuza. Px artı 3 polinomunun x kare artı 4x artı 4 ile bölümünden kalan. Arkadaşlar bakın bu x artı 2'nin parantez karesidir. Bunu sıfıra eşitlesem ne olur? X gördüğüm yere eksi 2 yazmak demek olur. X yerine eksi 2 yazarsam bunu sıfıra eşitleyen değer eksi 2. Eksi 2 yazarsam polinomda P1'i otomatikman ne buldum arkadaşlar ben? Eksi 2 yazdığımda eksi 10 artı 13'ten P1'i 3 olarak buldum. Şimdi bize p kare x polinomunun x eksi 1 ile bölümünden, yani bize p kare 1'i soruyor. Biz P1'i zaten 3 bulduk. Yani karesini sormuş oldu. Cevap da 9 geldi otomatikman. Geldim bu soruya. Şuraya çözelim olmazsa bunda. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden bölüm qx kalan 7'dir. Şöyle yazalım. Belki ihtiyacımız olur. Px X eksi 2 çarpı qx artı 7'ymiş arkadaşlar. Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden 4 kaldığına göre, yani biz burada x gördüğümüz yere q'da 1 yazarsak q3'ün bize aslında soru ne olduğunu vermiş? 4. Px'in x kare eksi 5x artı 6 ile bölümünden kalan, bunları x x diye ayırırsak eksi 3'e eksi 2, yani x eksi 3 çarpı x eksi 2. Bana P3 ve P2 lazım arkadaşlar. Öncelikle P2'yi bulalım. X gördüğüm yere burada P2 yazarsam burası komple birbirini götürür. P2'nin 7 olduğunu aslında bulmuş olduk. Şimdi P3'ü bulalım arkadaşlar. P3 ne olur? 3 yazarsam burada 3 eksi 2 1, Q3 artı 7 oldu. Bize Q3'ü 4 bulmuştuk. 4 artı 7'den P3'ü de 11 bulduk arkadaşlar. P2'miz 7, P3'ümüz 11. Bunları şimdi kalan da yerine yazalım. Px'imiz neydi bu şekilde ikinci dereceden mx artı n şeklindeydi. P2 ve P3'ü buldum. Artık yok etme metoduyla bulabilirim. 2m artı n 7. P3'ümüz de 3m artı n 11. Direkt yok edersek üst tarafı eksiyle çarpıp m'yi buradan 4 buluyorum arkadaşlar. M'yi burada yerine yazarsam 8 artı n 7'den n'yi de eksi 1 buluyorum. O halde kalan ne oluyor arkadaşlar? 4x eksi 1 olarak bulunmuş oluyor. Anlaşılıyordur umarım arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz. Px polinomunu vermiş. X küp artı 2 ile bölümünden kalan. Biraz önce de çözmüştük benzerini. Bu sefer kalanı vermiş. Yani ben bu ifadeyi 0'a eşitlediğimde x küp artı 2 eşittir 0 ise x küp gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? Eksi 2 yazacağım. Şimdi px polinomumuz şu şekilde. A çarpı x üzeri 9'u x küpün küpü, x5'i x kare çarpı x küp, x4'ü b çarpı x çarpı x küp ve diğerlerini zaten aynen yazabilirim. Şimdi burada x küp yerine eksi 2 yazarsam burayı söyleyerek geçelim. Eksi 2'nin küpü eksi 8, eksi 8a oldu arkadaşlar. Burada x küp yerine eksi 2 yazdığım anda eksi 2x kare, x küp yerine eksi 2 yazdığımda eksi 2bx, eksi eksi 2'den artı 2 artı x kare eksi 1 oldu. Düzenlediğimiz takdirde eksi 2x kare artı x kare eksi 2x kare oldu. Eksi 2bx eksi 8a artı 1 oldu arkadaşlar. Buradan baktığımda eksi x kare eksi x kare aynı oldu. O zaman eksi 2bx eksi 6'ya eşit olacak. Eksi 2b eksi 6'ya b'yi buradan 3 bulacağım arkadaşlar. Eksi 8a artı 1, yani sabit sayıyla sabit sayıya eksi 15 eşitledim. Eksi 8a buradan eksi 16 ise a'yı da arkadaşlar 2 olarak buldum. Bize 2a artı b'yi sormuş. 2 çarpı 2 artı 3'ten 4 artı 3 yani 7 olarak bulunacaktır cevabımız.
Geldim bir diğer soru tipimize. İkinci dereceden px polinomu verilmiş. Bakın iki tane de kök verilmiş sıfıra eşit ve bir de P3'ü vermiş 30 olarak. Bunu niye veriyor arkadaşlar? Baş katsayıyı bulalım diye. Bize sabit terimi yani P0 soruluyor. Öncelikle polinomu yazalım. A çarpı x eksi 2 çarpı x artı 1 olacak arkadaşlar. Polinomumuz 0 eşit olduğu için bu tarafa bir şey yazmıyorum. Şimdi bu a'yı bulacağız bu veriden. P3 eşittir a çarpı 3 eksi 2 1, 3 artı 1 4 eşittir 30. 4a 30'dan a'yı 30 bölü 4 yani 15 bölü 2 buluyorum arkadaşlar. Şimdi bu polinomda px'i bulduk. Direkt p0'ı buluyorum. 15 bölü 2 çarpı 0 yazarsam eksi 2, 0 yazarsam 1. Bunlar da birbirini götürdüğünde P0 yani sabit terimimiz eksi 15 olarak bulundu arkadaşlar. Geldim bugünkü son sorumuza. Px polinomunun x kare eksi 4 ile bölümünden bölüm qx kalan x artı 3'müş. Buna göre diyor px'in x kare ile bölümünden elde edilen bölüm. Şimdi px'i arkadaşlar şöyle yazalım bir. X kare ki bunu da x eksi 2 çarpı x artı 2 diye yazmak istiyorum. Çarpı qx artı kalan yani x artı 3. Bunu x eksi 2 ile bölmemizi istiyor çünkü bölümü sormamış bize. Maalesef bu bölmeyi yapacağız. Şimdi x eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı qx içinde x eksi 2 kaç kere var arkadaşlar? X artı 2 çarpı qx defa var. Çarptığımız anda burası aynısı oluyor biliyorsunuz. X artı 2 çarpı qx. Çıkardığım zaman zaten bunlar aynen birbirini götürdü. X artı 3. X artı 3'ün içinde x eksi 2 kaç defa var? Bakın dereceler aynı. Biliyorsunuz ki kalan bölenden küçük olmak zorunda. Artı bir defa daha var. X eksi 2 dedik. Çıkardığımızda ne oluyordu? Burası eksi, burası artılanıyordu arkadaşlar. 3 artı 2'den kalan da 5 oldu. Ama bize bölümü sorduğu için x artı 2 çarpı qx artı 1 olacaktır cevabımız. Bir sonraki dersimizde de polinomlarla ilgili karışık sorulara devam edeceğim arkadaşlar. Son videomuz olacak nasipse. Oradan sonra da bakalım yol haritamıza neler gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.